Bugün on Kasım Pazar iki bin yirmi dört Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen altıncı yılı. Efendim Tuzla'da bir anma töreni düzenleniyor şu anda.
Kredi Kefalet Kooperatifi, Tuzla Deler ve Defans Yelekleri. Atatürk.
Efendim Ulu Önder Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen altıncı yılı anma töreni düzenlediniz efendim.
Evet. Kesinlikle. Evet, evet.
Düzenledik hep beraber. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, bu resmi törenle birlikte e, gerçekten bir kez daha e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen altıncı yılında rahmet ve minnetle anıyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti kolay kurulmadı. Çok büyük bir emeğin, çok büyük fedakarlıkların e, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına o dönem Ana-, Anadolu'da bu ruhu örgütleyen ve bu mücadeleye hazırlayan herkes adına belki de şunu söylemek lazım. O fedakarlığı unutmamak lazım. Ne için olduğunu unutmamak lazım. Savaşın ortasında inanın, o savaşın ortasında bile adaletten şaşmayan bir irade vardı. O savaşın ortasında bile milletin iradesi neyse onu uygulamaya çalışan bir akıl vardı. Bugün çok net ifade etmek lazım ki o akıllı özlüyoruz. O akıl, e, başka bir akıldı. Bugün baktığımız noktada, e, belki de, e, Ulu Önderimizin hedef koyduğu yerin ben çok gerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve bir gün, bir gün oraya ulaşacağımıza inanıyorum.
Yani Atatürk deyince akan sular duruyor bizler için tabii ki. O bizim ışığımız, meşalemiz, Türkiye'min kurucusu, Türkiye'mizin kurucusu ve bugün de tabii ki hem duygusal bir yanımız hem de onun doğduğu gün olarak kabul ediyoruz. Asla onu yok kabul etmiyoruz. Onun için her daim atamız yanımızda, her daim. Bugün de aynı şekilde ona olan borcumuzu ne yapsak ödeyemeyiz bir defa. Bu bir gerçek.
Ne kadar e, Atatürkçü olursak, ne kadar onun ışığında gidersek ülkemizde o denli ilerleyecektir diye düşünüyorum. Ve bir Türk kadını olarak, Atatürkçü bir Türk kadını olarak da her daim otuz üç yıllık dernek başkanıyım. otuz üç yıldır ilçe olduğu günden bu yana bir milli bayramda çelengimizi bırakmadığımız gün yoktur. Bugün de büyük bir huzurla, mutlulukla ama tabii ki özlemle çelengimizi bıraktık. Kendisini saygıyla, hürmetle, sevgiyle ve özlemle de anıyoruz. Ruhu şad olsun. Bizler varız. Onun bıraktığı kadınlar ve gençler var. O huzur içinde uyusun inşallah diyelim.
Büyük Önder Atatürk'ümüzün e, kaybetmemizin seksen altı yılında hüzünle e, ve rahmet ve minnetle anıyoruz kendisini. Yolunda e, yürümeye devam edeceğiz. E, İnşallah önümüzdeki nesillerde aynı özeni, aynı ihtimamı gösterir. En büyük dileğimiz bu. Çok teşekkür ederim.
Yani aslında böyle şeylerin düzenlenmesi çok güzel. Bize Tuzla Gençlik Merkezi olarak hepimiz geldik. Yani anmak çok güzel.
Atamızı özlemle anıyoruz.
Evet. Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Her yıl böyle programların düzenlenmesi gerçekten çok iyi. Bizim yeniden e, her şeyi unutmamamızı sağlıyor. E, Eren Ali Başkan'a da çok teşekkür ediyoruz böyle şeyler düzenlediği için.
Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ü anlayabiliyor muyuz genç olarak?
Yani evet.
Siz?
Tabii ki anlıyoruz. Bizim için.
Siz?
Mustafa Kemal'i anlamak fikirlerini anlamaktır zaten. Böyle topluluklarda bulunmakta e, hepimizin bir payı var. Bu yüzden Tuzla Gençlik Merkezi olarak buradayız bugün.
Bu ülkenin nasıl kurulduğunun genç olarak, e, Türk vatandaşı olarak farkındayız değil mi çocuklar?
Evet, bunun farkındayız ve bunun farkında olmaya devam edeceğiz. Bu yüz yılda geçse, iki yüz yılda geçse bu böyle kalacaktır.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Farkında olduğumuz için de anmak için buradayız zaten.
Aynen.
Ben Tuzla Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanıyım. İsmim Naci Aydın.
Naci Bey, bugün bir tören düzenledik. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen altıncı yılını törenle efendim andık. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi tabii biz her on Kasım günü bizim için başka bir anlam ifade ediyor. Yani hem üzüntü ifade ediyor, hem tabii büyük bir lideri anmanın coşkusu ifade ediyor. Tabii Atatürk'ü anlatmaya kelimeler yetmiyor ki. Yani büyük bir deha, büyük bir devlet adamı, büyük bir asker, aynı zamanda büyük bir ekonomist. Dolayısıyla biz yani Atatürk'ün fikirleri yolunda yani ilerlemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Çelenk bırakma töreninin ardından ikinci anma etkinliği efendim Tuğrul Bey Anadolu Lisesi'nde düzenlenecek. Bütün e, Tuzla erkanı, devlet erkanı burada olacak.
Onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü içinde uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur.
Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Karanlık bulutlar kol gezerken bir güneş doğdu Selanik semalarına. Yayıldı perde perde, dalga dalga.
Çocukluk, gençlik derken büyüdü her çocuk. Her geçen gün biraz daha büyüdü yüreği. Vatan sevdası sığmaz oldu gencecik bedenime.
Mahalle mektebinden Harp Akademisi'ne ve bakıyorum Atam Kurmay Yüzbaşı bin dokuz yüz on beşte Mustafa Kemal!
En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi. Bir sen varsın kalacak, bir sen ölümsüz. Daha da yakınsın, daha da sıcak, bıraktığın toprak gibi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu bu millet gönlünde yaşatmaya devam edecektir. Hiçbir zaman unutmadığı gibi onu daha iyi anlayarak daha da yaşatacaktır. Bunu her geçen gün gencinden ihtiyarına, kadından erkeğine vatandaşlarımız hem sözlü hem de bizzat fiilleriyle ortaya koymaktadır. Onu en iyi yaşatmanın şekli anlamak olduğunu biz sürekli ifade ediyoruz ve anlamaya çalışıyoruz. Bugün de on Kasım vesilesiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü onun şanına yakışır bir şekilde Tuzla olarak andık. Ben e, bu anma etkinliklerinde görev alan bütün arkadaşlarıma tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Ruhu şad olsun diyorum. Biz rahmetle, minnetle kendisini, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Tekrar ruhu şad olsun diyoruz.
Türkiye'nin geleceği gençlerimiz, çocuklarımız. Dolayısıyla onların on Kasım'da böyle bir emek vermiş olmaları da çok kıymetli. Tuzla Kaymakamlığımıza e, ve e, bütün e, öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. E, Tuzla Belediyesi olarak biz de dün başlayan e, etkinliklerimizde Atatürk'ümüzü, Ulu Önderimizi andık. Tabii ki e, Sayın Kaymakamım da ifade etti. Önemli olan şu: anlamak, e, nutuğu okumak. E, Mustafa Kemal Atatürk e, yaşadığı dönem boyunca ettiği mücadelelerin yanında ismiyle bir de e, uzun yıllar Türkiye Cumhuriyeti'nde iftiraya maruz kalmış Ulu Önderimiz. Dolayısıyla anlamak, e, nutuğu okumak ve e, onun çizdiği hedefe doğru ilerlemeyi ben önemsiyorum. Türkiye Cumhuriyeti elbet bir gün demokrasiyle taçlanacaktır. E, ama o günü de e, hep birlikte gençlerin önderliğinde yapıyor olacağız.
Anma töreninde e, bulundunuz. Siz de sahnedeydiniz. Bugün çok özel bir gün. E, Atatürk'ün seksen altıncı ölüm yılını anıyoruz. Neler söyleyeceksiniz genç olarak?
E, Şöyle, öncelikle bizim için çok yani kalbimizin buruk olduğu bir gün. Biz de çok hazırlandık çünkü hani gerçekten çok önemli bir gün. Ulu Önder Atatürk'ün e, maalesef yıllar önce hayatını bugün kaybetti ve biz de bunu layığıyla anmak istedik. Bu yüzden böyle bir program yaptık. Ben çok gurur duyuyorum böyle bir programda yer aldığım için. Çok çalıştık, çok çabaladık ve her zaman Atatürk'ün dediği gibi gençler olarak bu ülke bize emanet edildi ve biz her zaman böyle törenlerde görev almaya hazırız.
Ben öğretmenlerime ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü cidden çok uzun süredir hazırlanıyoruz bunun için. Çünkü dediği gibi çok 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 özel bir gün ve kesinlikle anılması gereken bir gün. Ki her on Kasım dokuzu beş geçe saygı duruşunda tüm ülkenin bulunması bu günün ne kadar özel olduğunu da bize anlatıyor bence. Böyle bir etkinlikte olduğum için cidden çok mutluyum. Ama aynı zamanda da böyle bir günde hüznümüzü belirtmek için şiir okuduğumuz için gerçekten hüzünlüyüm. Cidden sahnede de ağlayacak gibi oldum.
Her zaman atamızın düşüncelerini, fikirlerini geliştireceğiz, devam edeceğiz, sürdüreceğiz. Bu güzel günde bu etkinlik bence çok güzeldi.